Asaf abiyle Zoya. İkisi de iyi insanlar. Görüyorsun anne. Onlar kimseye kötülük ya da haksızlık etmezler. Bu yüzden inançlı ol. Ben iyiyim. İyiyim anne. Peki. Telefonu kapatıyorum. Hoşça kal. Anne?
Onu gördün mü?
Kimden bahsediyorsun?
Semire'den. Anne, Semire'yi kendi gözlerimle gördüm. Önce benim odamdaydı. Sonra koridora çıktı. Ve şimdi nereye gittiğini bilmiyorum. Onu kendi gözlerimle gördüm.
Hadi ama Nikat, delirdin mi sen? Onun uzun zaman önce öldüğünü sana söylemiştim, değil mi?
Ama anne, sana Semire'yi kendi gözlerimle gördüm diyorum.
Nikat, uyanık haline kabus mu görüyorsun sen kızım?
Anne, bana gerçeği söyle. Benden bir şey saklıyorsun. Söylesene.
Sen saçmalamayı kes artık, buna vaktim yok, tamam mı? Hem bunu Ferhan duyarsa çok kızar. Çok kızar, ikimize de kızar.
O zaten kızgın.
Hı. O zaman hiç ders çıkarmamışsın sen.
Anne! Sana bir şey soruyorum. Her şeyi bildiğini biliyorum. Ben gerçeği öğrenmek istiyorum. Söyle, konuş anne!
Nikat, beni çok iyi dinle kızım. Böyle giderse sonunda delirmen yakındır. Bence bir doktora gidip tedavi olmalısın. Bunu yapmazsan seni alıp sonsuza kadar evine bırakırım ve orada kalırsın. Bir daha da dönemezsin. Asla. Hıh.
Mesele buysa o zaman çok ciddi değil mi?
Kesinlikle büyükanne. Şimdi o belgeleri bulmamızın ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun değil mi? Dayımla yengem Haydar'ın verdiği belgelerin yanlış olduğunu öğrenirse bizi eşyalarımızla beraber kapıya koyarlar. Bu çok kötü olur büyükanne.
Hayır Zoya. Öyle bir şey olmayacak. Sen buraya oğlumun masumiyetini kanıtlamaya geldin. Dualarım seninle benim güzel kızım. Büyüklerinin duasını almış birine hiç kimse zarar veremez. Hiç merak etme kızım sen.
Doğru söylüyorsun ama çok az zamanımız kaldı. Raşit'in belgelerini koyduğu herhangi bir yer biliyor musun? Ya da bu belgelerden sana bir şekilde bahsetti mi anne?
Hayır Dilşat. Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Ama tek söyleyebileceğim, Raşit bu konuda ihmalkar değildir. Bu belgeleri asla yanlış ellere teslim etmez.
Sıddıkı Bey masadaki belgelerini istedi.
Alın.
Bütün evi aradım ama belgeleri bir türlü bulamadım. Bence belgeler sanki bize çok yakın ama aynı zamanda da çok uzak.
Bunları Sıddıkı Bey'e vereceğim. Tamam.
Her geçen saniye o belgeleri bulma ümidimiz azalıyor. Allah korusun o belgelere ulaşamazsak fabrikanın sırrı asla ortaya çıkamaz.
Al işte. Senin yüzünden ne çektiğimi bir ben bilirim. Heh. Öyle bir şey yapmalıyım ki Nikat'ın söylediklerine hiç kimse inanmamalı. Sanırım ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Tamam.
Raziye Vacit belgeleri getirdi mi?
Evet.
Buraya bırak. Haydar'ın verdiği belgelere neden inanmadığımı bilmiyorum doğrusu.
Sence bu belgeler sahte mi? Böyle mi düşünüyorsun? Gerçek belgeler onda değil mi?
Sanmıyorum. Yoksa Haydar belgeleri bu kadar inanarak bize vermezdi. Haydar'ın iş disiplini çok iyidir. Bunca yıldır onunla iş yapıyoruz. Bu belgeler gerçek olmasaydı mutlaka ortaya çıkardı.
Tamam. Sen hiç merak etme. Bu belgeleri en kısa zamanda o avukata gösteririm. Kuzenimle de görüşüp avukatı aratacağım.
Ben de bugün gidip göstermeni söylüyorum. Yarına kalmasın, yoksa yarın ben de götürebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.